Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yirmi altıncı bölümünden Mehdi'nin yeni bir fotosu geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün çarşamba günü ve bugün Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yirmi altıncı bölümü yayınlanacak. Bakalım yirmi altıncı bölümde bizleri ne sürprizler bekliyor. İşte arkadaşlar, yirmi altıncı bölümden olan birkaç kareyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.